Ab- Ablam.
Ve geldi.
<laughs> Üst koridorda.
Ben benim favori şampiyonum. Ben her gün artık artık oynuyorum, spamliyorum. Son iki maçım e, ilk iki kere oynadım.
Şey,
iki bin. Bugün de eve gidip oyun oynamak için şu an.
şey değil mi? Böyle üç bin, üç bin beş yüz can, yetenek gücüne bakıyorsun. yüz elli yetenek gücü yeter herhalde bir adamı kesme için diye. Yani fazlasına gerek yok.
Bak ben ne dedim? Ben ben ne dedim size?
yüz yüz.
Zaten her türlü tek attığın için A P fazlalık oluyor.
Aslında al, ya eğer onu ormanda kullanacaksa da Jarvan gibi kullanacaklar.
Ya şamp...
Yani Xin Zhao ile birebirden mümkün olduğunda uzak tutalım.
Hı hı.
Erkenden rakibin sıçrasını alalım. Altına dive.
Elramir şimdi bir orta koridor ziyareti. Buna hiç şaşırmadık. Elramir şimdi sersemletmeyi de atıyor. Luka'nın sıçrası onu kurtarmaya yetmeyecek.
Forgiven'ı açıklamaya çalışmak ister misin?
Şimdi Forgiven... <laughs> Yok canım, Forgiven'ı bilen bilir.
<laughs>
Bizim açıklamamıza gerek yok neyse ki. Bu arada az önce kontrol ettim. üç yüz altmış saniyeden iki yüz kırka iniyor.
üç yüz altmış.
Ee,
Ya bak şaşırttın beni.
sanırım alt koridorda slot bir e, sıçra bağla beraber yerine sabitlemek istedi.
Aha.
E, Pop'un gidişini görünce. Sonuçta nişancının sıçrasını almış oldular. Fena haber değil Five Ronin'in adına.
Ama çok komplike düşünüyorsun. Belki ikisi de yanlış tuşa bastı.
Ben aynı anda değil mi?
Değil mi?
Ya ben komplike düşünüyorum. Seninkisi çok mantıklı.
<laughs>
Şimdi Kireas alamet alındıktan sonra bir savaş arayacak mı burada Five Ronin?
Oo, halay!
Savaşı onlar aramadı ama savaşı onları buldu. Jul montaj videosunu kaldığı yerden çekmeye devam ediyor.
Sen dün demiştin ama Azir'le oynuyor bu çocuk diye. Öne geçmediği pozisyonlarda bile yapıyor. Bak yanlış tuşa basmışlar. Troll. <laughs>
İçeride maçı izlediğimiz yerde bir beni darlıyor, bir Yufoni'yi darlıyor, bir Scarlett'ı darlıyor. Şimdi de Pop'u darlayanlar var. Düşecek mi? Son perde açıldı. Sağ sol yapmaları lazım ama Rioni göz kürüyor. Ona vurma, bana vur, o da çocuk dercesine ve Pop'u kurtarmayı başardı. Andrei'nin üzerinde de bir ulti kullandı ve Elramir'in yetişeceği kadar vakit kazandılar. Vakit kazanmak nedir?
Oo!
Burada kule altı yapmaya çalışan Five Ronin'de ama bunu başarabildiğini söylemek güç.
Elramir ulti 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 ulti.
Elramir ayı düştü Kireas'ın üzerine. Kireas da ultisini atıyor ama kaçış var mı?
Ulti kapanacak.
Işık patlamasını yemese de.
Son maçın son dakikasında buna girdi.
Nasıl na, nasıl başlarsak öyle gider Johnny.
<laughs> Çok totem Totem için resmen ızdırap çektirdi ama.
Elramir bir daha ejder aldı ve ya o arada minyon da kaçırdılar yanlış görmediysem.
Oo, tutuştur.
Tutuşturu da bıraktı ama patlayan fıçı, slotun gelişi. Hun'u bu aksiyonu almaya doğru itti. Tersten Kireas da gelmiş ama Madly ilk dakikalar olmasına rağmen nispeten kule altı.
Hayda, bir dakika bir dakika bir dakika.
İlk skorunda düşecek.
<laughs>
İkinci skor.
Madly.
Madly özletmişti kendisini.
Five Ronin'in aslında yapmak istediği şeyi anlayabiliyoruz. Yani orada baktılar haritanın geri kalan her şeyini kaybettiler. Üst tarafta böyle bir kazanma koşulu yaratır mıyız? Yaratırız. Akali'ye skoru verirsek, oradan barikat falan verirsek ama Mad dedi ki yok. Size kazanma koşulu yok. Oo, bir halay daha.
Jul'dan bir ulti daha geldi. Lucas sıçrayı kullanıyor ve Elramir almayı başardı. Rioni gülüyor bu arada aşağıda ama Luka'yı da sanıyorum Jul alamayacak. Lux'tan gelen ulti ama tersten yakaladı Pop.
Aa Lux!
Şimdi yalnız Jul'un başı dertte.
Kurtardı mı?
Mia hayır, o da drift'e çıktı bir anda. Olaylar karıştı. Yalnız buradaki en önemli haber bu arada Rioni Andariel skorunu almış, alt tarafta birebir de yakaladı.
Hmm. Rüzgarın ileti farkı muhtemelen.
Alt koridor komple alınmış. Rioni'nin tuzağı. Hop hop hop.
Oo. Temiz. Piltover silahı vurmamış ama gerek bile kalmamış.
Rioni'nin yalnız başı dertte olabilir mi? Geri dönüş animasyonu tamamlayacak mı o noktada Kireas? Tehlikeli bir yerde ama Hun. Ve Lux bir skor daha aldı.
Ay! Pop!
Yani takım arkadaşlar indiriyor. Pop pop patlatıyor orta koridordan geliyormuş gibi Lux. Elramir de orta koridoru indirdi.
Burada ne oldu?
Kapatın, tamam, teşekkürler.
<laughs> Andrea'nın ne olmuş? Elramir'le karşılaşıyor ormanda. Ayı saldırısı burada da. E tabi doğal ortamında. Zinza.
Zinzu geri dön gibi bir şey dedi, anlamadım.
Dora da gitti artık. Yok Zinza, Shinja.
Ve Kireas dönemedi, gördün mü?
<laughs> Evet dönemedi.
Dönemedi, ultiyi de açtı ama kurtarabilecek mi onu? Hayır. Işık bağı üzerinde kimde kalacak skor?
Ben uyarmıştım.
Rioni'de kalacak. Ve ayı düştü bir daha.
Oy ayı saldırısı.
Ayı saldırısı bir can daha alacak mı bakalım.
Aldı.
Pop da seriye bağladı. üç sıfır dörde geldi. Şu ana kadar olan üç karşılaşmada Pop Rioni ikilisi toplamda sadece altı kez ölmüştü.
Hmm.
Ama ben bu cümleyi kurmaya başladığımda Pop'un kaderi zaten belirlenmişti Johnny.
Elramir bakalım takım arkadaşlarına doğru gidiyor ama hiç gizli değiller orada. Farkında, hemen oradan çıkacaklar.
dokuz bin iki yüz altınlık. Ya şu saatten sonra nasıl geri gelineceğinin benim kafamda bir senaryosu oluşmayan bir üstünlükten bahsediyoruz ve
Çok mümkün olmayabilir. Hop.
Jul bu arada rakip ormanda biraz fazlasını istemiş. Desteğe gelebilecek hiçbir arkadaşı yok. Yani tabii Five Ronin'den dönüş başlangıcı. Jul bu arada belini kırdı ama gittiği yerde Luka onun da kafasını kırarak cevap verdi.
Aa.
Daha rolantide götürüyorlar çünkü bir dakika sonra e, cevap vermek zorunda olduğu bir savaşa girmek durumunda olacak Five Ronin. Andariel başı dertte, sıçrası var. Kullandı burada sıçrayı, patlayan fıçı da birazcık fayda sağladı ona ama Pop bir kez daha bu skoru da çalmayı başarıyor.
Oo. Pfeiffer'ın alt tarafa ejdere doğru gelebileceği noktalardaki her adım. Mesela Akali'yi şu an okuyorlar.
Ama ya Ejder gitti, yine savaş çıkıyor. Five Ronin'in yapacağı çaresizlik hamlesi bu muydu? Ben bundan da emin değilim. Tamamen karanlıklara atılmış bir kafa.
Baron. Ormancıları yok ama yani birleşik bir efor ile belki bir şeyler yapma ihtimalleri olabilir.
Medlin'in patlayan fıçısı burada kritik Johnny. Luka geldi bu arada, zayıflara acımayı kullandı. Son perde de açık. Ormancı içeri giremedi. Ve Baron'la da beraber orta koridor inhibitörün kapıları çalınmaya başlandı. Rahat bir şekilde herhangi bir cevap görmeden burada Rioni görece güvenli bir mesafeden almayı başaracak bu inhibitörü. Luka'nın kombosu da tutmasına rağmen fark yaratacak.
Ya çok rahatlar şu an gerçekten. Olabilecek en rahat kuşatma.
Ve şimdi Elramir savaş başlatmak istiyor. Bir anda Five Ronin e, topuk moduna geçti. Geri vitese taktılar ve şimdilik oradan da çıktılar. Ama inhibitör tutmak için yapabilecekleri bir şey yok. Ve orta koridordan süper minyonlarla da beraber Aurora ikinci haftayı namağlup kapatmaya doğru gidiyorlar.
Ve Akali bir şeyler deneyecek bakalım.
Yok, zor.
O da denemedi. Nexus kuleleri de bir bir düşüyor. Akali şimdi içeride. Denemeyi birazcık geç yaptı gibi gözüküyor. Arka tarafta ayrı bir savaş var ama tahmin edin skoru kim aldı? Evet, yanlış duymadınız. O skorda Pop aldı ve bu maç özelinde en skorer oyuncu oldu. Birazcık daha tabii havuzda eğlence var. Havuzda parti var. Nexus kulesi de düşüyor Aurora.